Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Melon Sandbox'ta geçimsiz Gojo'ya devam ediyoruz ya. Geçimsiz Gojo'ya devam edeceğim. Everybody slap, everybody, everybody. Ne oluyor lan? Everybody slap. Everybody, everybody, everybody slap. Münil'in modu mu gelmiş? Bakayım. Neyse. Everybody slap. Neyse, başlıyoruz. Aa, ben niye Gojo'yu seçmedim şuradan? Hı. Of ya. Of! Hiç param yok. Evim de yok. Sokak sokak dolaşıyorum. O sesi duymak ister misiniz? Gojo'nun yürüyüş sesi tabii ki de. Dıt. Lan! Hızlıca stop animasyon. Uf. Keşke Sukuna'yı öldürmeseydim. Bir dakika, ben niye ücreti uçamıyorum? Ha, o da öldü değil mi? Ben öldürdüm yani. Ben ölmedim ya. Lan Sukuna. Bir dakika, kafam rahat kal. Gel sen güzelim gel. Ziyade kalmasa üstüme gel. Karışıksınız böyle. Gidelim gidiyorum. Ne oluyor lan? Ben gideyim ya Şöyle zaten. Gojo'yu da öldürdük ya biz. Evet ya, Gojo'yu öldürdük ya biz. Gojo yaşamıyor ya. O sırada Gojo. O sırada Gojo. Everybody slap. Ever, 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 ever. Everybody slap. Everybody slap. Everybody, everybody. Onun daha iyini yapacağım. Şimdi şu. Ne? Gojo. Sonra bu. This is Sparkle. O sırada Gojo. Everybody slap. Everybody, everybody, everybody and slaps. Oha, Gojo'nun kolu koptu. Everybody and slaps. Efendim abi. Ayağını kırdım. Geri git. Geldim abi. Ha, tam Gojo'nu öldüreceğim şekilde ölmüş abi. Ever bir dakika, bir şey denemek istiyorum ben. Bir tane alt. Don. Kim don giymek istersen. Onu giyeceğim ben. Bir dakika. Herkesi Gojo'ya göre giyineceğim. Gojo'yu şöyle koyduk. Jitadori zaten Gojo'ya benziyor. Bir dakika lan, bu değil. Al. Ben şimdi şunu şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Bu arada arkadaşlar, kendisinin kapalı halini yapayım. Gözlük. Gözlüklü hali bana göre daha iyi yani. Böyle hani bir şey takıyor ya böyle. Neyse.
Ever bu this slaps. Evet. Bir hocam. Böyle şey yapalım. Şey. Tamam. Arkadaşlar, şöyle bir sahne var bilmeyenler için. Böyle Gojo geliyor, tamam mı? Bu böyle şaşırıyor, ne yapıyor falan diyor. Sonra Gojo geliyor. Böyle duruyor. O değil mi? Gojo vs Sukuna'daki Gojo'nun attığı uçan tekme neydi ya? Bak göstermeye çalışacağım. Böyle bir şeydi işte. Gojo'nun ağzı kanıyor. Ay pardon. Sukuna'nın ağzı kanamıştı. Ever bu slap ever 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 bu slap. Ama çok iyiydi ha. Hemen hocam ben Gojo. O değil de Gojo'ya katana saplanınca sonra bir vurunca çok iyi değil mi? Slap. Evet bu bir dakika ya, benim aklımda bir şey var. Çok iyi böyle. Bu Gojo burada. Sonra ben böyle hızla gelip böyle zlaks diye şunu kırmasını istiyorum. Ever bu slap. Ben yavaş halini daha çok seviyorum. Ama yavaş halinde de böyle şey oluyor. Düzdür lan Gojo. Ben de dur Itadori sana uçan tekme atacağım. Ama seni yaşaman lazımdı ya. Evet bu Zlaks. Evet bu slap.
Gojo'ya nasıl mı takla attırılır? O sırada Gojo, ben zaten takla atıyorum abi. Ever body slap. Ever body. Sak sak sak. Gojo vs Sukuna'da hatta Gojo'ya geçimsiz devam ettirmiyor. Bir yıl sonra. Of ya of. Evim oldu ama evde ev değil yani. İki tane bir çuval var diye ev oluyor yani. Of ya. Sonra Gojo çok iyi durumda olmadığı için kendi kendini spear alıyor. Ve kendini öldürdükten sonra da asıyor. Arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz bütün şeyler viral amaçlıdır. Hiçbirisi gerçek değildir.
Bambuları toplarsam hemen yapabilirim. Ama uzun süreli kullanamam. Tahtadan yaparsam uzun süreli kullanırım ama hemen yapamam.
O sırada Sukuna eve girdiğinde ever body slap. Ha. Ever body. Oh. Lan. Oha oha. Bu ne lan? Hı?
Böyle değil lan. Şu şöyle. Neyse. Sonra Itadori gelecek. Seni böyle kurtaracak ama sen yine de yapamıyorsun. Evet burada işte. Oh. O sırada yüzüğü koydum. Bir dakika, kalbimi çıkarıyorum, durun. Doktor bey, doktor bey. Kalbimi çıkarmanızı istiyorum. Doktor bey de robot ya. Şey. Doktor bey ne yaptın? Ah, tamam. Bıçak biraz az kanlı, ona bakmayın siz.
Daha ne kadar durmam gerekiyor acaba?
Şimdi o kalbi buna koyacağım. Ama önce ikisine de bir iğne lazım. Şimdi gidip buna atayım. Bir dakika, bir dakika beyefendi. Beyefendi lütfen durun beyefendi. Oldu mu beyefendi şimdi ha? Heh be. İçin şunu. İç lan. İç yoksa beni kızım. Yeter lan, bu robotlar bizim dünyamızı ele geçirecek artık. Sukuna'ya attığım uçan tekmeyi sana atıyorum lan. Bir şey yaramıyor ki bana. Yüzüğü Itadori bıçağı. Yüzüğü Itadori bıçağına hiç kimse dayanamaz. İyi ki o uçan tekme atmamış. Yoksa sen şu an.
Ben ölmedim lan. Sen ikide bir canlanıyorsun. Ölmüyorsun sen. Ben şöyle bir sana attım. Uçan tekmeyi baştan atayım mı sen? Akıllanmıyorsun da daha doğrusu sen. İyi oldu mu lan? Zor, zor Sukuna, zor Sukuna. Yine olmadı değil mi? He. Yürü lan. Oha! Ayağım koptu. O zaman bir fikrim var. Gojo Satoru'ya. Evet bu disla. Ve yeni bir şey yapıyorum. Astronot Pumpkin maalesef bitti. Şey de bitti. Eskiden bir tane vardı ya hani. Ana! Eskiden bir tane vardı yani böyle, neydi ismi? Kedimsiz Gojo Satoru da bitti. İkisi de bitti. Evet, bu dislap. Şey yapacağım. Ve Gojo ve Sukuna'nın arkadaşlığı diye yeni bir seri başladı. Hadi çalmak yasak arkadaşlar. Bu seri maalesef yasak. Yani çok isteyebilirsiniz mesela, diyelim çok beğendiniz bu seriyi, diyelim çalabilirsiniz. Ama durduk yere çalamazsınız. Yani öyle bir sıkıntı var. Çünkü bu seri özel bir seri olacak. Mod falan olacak. Mod falan yapamazsam belki çaldırırım. Başlıyoruz. Sen git ya Sukuna. Sukuna'nın arkadaşlarıydı değil mi? Ama harbiden bu seri bayağı işinizi görecek bir seri olacak. O yüzden maalesef çalmanız biraz zor olacak. Ama yine de çalabiliyorsunuz yani. Hiç çalamıyorsunuz değil tabii ki de.
Ne yapıyorsun Sukuna? İyiyim Gojo Satoru. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Arkadaş olalım mı? Olur. Senin hangi şeylerin var? Özelliklerini göstermek istemem. Göster göster. Ben kendime özel bir şey basacağım ve o sayede bana istediğin her şeyi yapabileceğim. Biz ve neyse. Başlıyorum. Başla. Hı? Bu ulti yumruk var ama ulti yumruğu yapamadım. Hı, tamam. Hadi. Al. Ulti yumruğu attım, kesildi senin bir yerlerin. Benim kolum koptu da sana bir şey oldu. İyi misin? İyi değilim. Oh. Kustum şimdi. Oh, kustum lan. Lan o nasıl bir şey? Ben Sukuna öldü. Neyse ben kendimi canlandırabiliyorum. Bir dakika neyse. Bir dakika gelişme. Yine de canlandırdım. Hı. Benim gibi giyineceksin. Seni öldürürüm. Tamam. İnternet de çekiyor. İnternet çekmiyor da diyemiyorum yani. Arkadaşlar bu serilik bu kadar. Birkaç dakika sonra video gelecek.